Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda elimize yeni gelmiş olan portföyümüzün size tanıtımını yapacağız. Bu dairemiz İstanbul Kartal Gümüşpınar Mahallesi'ndedir. Dairemiz ultra lüks birinci sınıf kalite ile yapılmış. Şu anda yapımın son aşamalarında. Size bir profesyonel çekim videolu sunum ile dairenin tanıtımını yapmak istedik. Şimdiden gelip alan olursa dairemizde güzel bir fırsat vardır. Fiyat olarak emsallerine göre bu metrekarede, bu kalitede aynı bir emsal bulabileceğinizi zannetmiyorum. Şöyle her şey birinci sınıf kalite, fayansçıdan tutalım duvardaki, pimapendeki bütün her şey ince işçilikle profesyonel bir şekilde yapılmış. Şöyle çok geniş güzel bir mutfağımız var. Mutfaktan başlayalım. Şöyle mutfaktan devam ediyoruz. Güzel bir balkon karşılıyor bizi. Bu arada tahmin ediyorum ki 2 veya 3 ay maksimum komple tamamlanmış olur diye düşünüyoruz. Şöyle direkt sokağa bakıyoruz. Burası ön tarafı, bahçe düzenleme peyzaj alanı yapılacak yakın bir tarihte, birkaç güne diyelim. Şöyle balkonundan mutfağına bakın. Kocaman bir mutfağımız var. Dairemiz 3+1, 125 metrekare brüt, 110 metrekare net alana sahip. Şöyle geniş güzel bir portmanto alanı mevcut. Buraya portmanto alanı yapılacak. Dairemizin koridoru spot aydınlatmadır. Tavanda bütün altyapıları hepsi ayarlanmış. Koridor ve banyo, ebeveyn banyosu, mutfağın fayansları granittir. 120 ebatlık genişliktedir. Hepsi birinci sınıf kalitedir. Şöyle koridordan devam edip şöyle geniş güzel salonunu size göstereceğim. Dairemiz komple panjur sistemdir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi pimapenlerin yanında panjur sistem için düğme altyapısı hazırlanıyor. Panjurlu sistemdir. Yani şöyle söyleyeyim, tatile çıktığınızda veya camların pislenmesini istemediğinizde panjurunuzu indirip kapatabilir, gidebilirsiniz. Çok güzel bir altyapı sistem ayarlanmış. Şöyle dikkat ettiyseniz perdelik için ayrı bir alçıpan sistem yapılmış. Bunlar lükstür. Genelde özel projelerde yapılan bir şey. Bu projemizde de çok özel bir hizmet sunmuşlar. Çok değer verdikleri bir proje olduğu için birinci sınıf kalite ile yapmışlar. Şöyle kombi peteklerin altyapısını görebiliyorsunuz. Şöyle klima altyapısı mevcut. Klima altyapısı demek ne demek? Klima altyapısı olmayan yerlerde klimayı takmak çok zor. Burada altyapısı olduğu için klimanızı hemen ertesi gün alıp getirip buraya hangi markadan alıyorsanız hemen montajını yapıp taktırabilirsiniz. Tavanda spot aydınlatmamız mevcut. İnce işçilik tartışılmaz, birinci sınıf kalite, şapı olsun falan. Her şey birinci sınıf. Daireyi gördüğünüzde daha iyi bir şekilde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle salondan devam edelim, koridordan. L şeklinde çok güzel bir koridorumuz var. Bahsettiğimiz gibi şimdi buraya bir portmanto gelecek.
Şöyle sağ tarafta çok kullanışlı bir oda karşılıyor bizi. Salonun pimapeni buyurun. Görmüş olduğunuz gibi hepsi gelmiş. Adopen markadır. Hepsi güzel bir marka. Muhtemelen yarın veya öbür gün takılacak. Şöyle buranın pimapeni mesela takılmış. Salonun da bir kısım pimapenleri takılmış. Panjurlu güzel bir sistem. Odaların kullanışını görebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı geniş odaları var. Dairemiz çok ferah, çok geniş bir daire. Şöyle diğer çocuk odasına girelim. Yan taraf oturma odasıydı. Burası da çocuk odası. Olması gerektiği gibi yatak odasının tam yanında. Çocuğun sesi anne ve babaya ulaşabilsin diye yakınlığını güzel ayarlamışlar. Şöyle hemen tam karşısında da bizim banyomuz bizi karşılıyor. Şöyle de bir adet normal banyomuz mevcut. Standart genişlikte gayet kullanışlı. Her şey granit, 120 ebatlık boyutlarda yapılmış, güzel bir alan kazandırmış, kullanışlı bir banyo. Şöyle hemen banyodan da devam edince bizi çok güzel bir yatak odası karşılıyor ve yatak odamız ebeveyn banyoludur. Önce ebeveyn banyosuna bakalım. Şöyle çok güzel bir ebeveyn banyomuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Her şey hazır. Birkaç güne tahmin ediyorum ki parkeleri, pimapenleri zaten gelmiş. Parkeleri de takılır. Sonra kapıları. Çok az bir süre sonra bitecek. Şöyle çok geniş güzel bir yatak odası var. Yatak odası ve salonu, mutfağı beni çok etkiledi. Yani tam bizim halkımıza hitap edecek genişlikte yapılmış. Şöyle eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Tahmin ediyoruz ki dolabınızı buraya yerleştireceksiniz. Altı kapaklı dolap rahatlıkla zaten buraya sığar diye düşünüyorum. Orası olmazsa burası, buraya zaten 8-10 kapağa kadar sığdırabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine bahsettiğim gibi perde için korniş yerleri falan hepsi kapalı, özel alçıpan sistemle yapılmış. Bunlar ayrı bir lüks katıyor bahsettiğim gibi. Bütün odaları panjurlu sistem pimapen. Yani panjurunuzu temizlikçi mi getirdiniz? Temizliğinizi yapıyorsunuz, panjurunuzu kapatıyorsunuz. Bir daha camlarınız pislenmiyor. Veya tatile mi gidiyorsunuz? Panjurunuzu kapatıyorsunuz, gidiyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi bu dairemiz 125 metrekare brüt, 110 metrekare net alana sahip, ultra lüks birinci sınıf kalite ile yapılacaktır. Soğanlık GÜMÜŞPINAR Mahallesi'nde, ulaşım kolaylıklı, caddeye yürüme mesafesinde, market, pazar, çarşı, fırın her şey yanı başımızda, dibimizde, mükemmel bir lokasyonda, konumda. Bu dairemiz 7 katlı binanın birinci katında, kapalı otopark ve açık otoparklıdır, peyzaj alanlıdır. Siz de bu dairemize sahip olmak istiyorsanız, bu gibi birinci sınıf kaliteli, güzel bir daireye sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bu daireyi alan kişi çok şanslı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.